Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesinin olmadığını tekrardan hatırlatırım. Geçen videoda taslak izahnamelerinden bahsettiğimiz ancak onaylı izahnamenin gelmesiyle birlikte Söke Un'un bugün değerlendirmesini yapacağız. Yeni açılan kanalımızın daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyorsanız aşağıda bulunan abone ol kısmına tıklamanızı rica ederim arkadaşlar. Söke Un ambleminden de bildiğiniz üzere bütün herkesin mutfaklarında bulunan sektöründe lider, 60 yıldır piyasada bulunan bir un firmasıdır. Söke Değirmencilik Sanayi ve Ticaret AŞ adıyla onaylı izahnamesi geçiyor. İşlem kodu SÖKE olacaktır. Talep toplama tarihleri 4, 5, 6 Ocak, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri talep toplamaları olacak. 7.50 lira bunun hisse fiyatı olacak ve iskontosu %20 arkadaşlar. Daha önce söylediğimiz gibi oransal dağıtım olacak. Dağıtım şekli olarak bireysel yatırımcı %65 olarak burada hisse senetlerini alacak. O da 50 milyon 375 bin lota tekabül ediyor. Yurt içi kurumsal yatırımcı %30, 23 milyon 250 bin lot. Yurt dışı kurumsal yatırımcı ise %5, 3 milyon 875 bin lota talep edebilecekler. Halka açıklık oranı %20.05 olup arz büyüklüğü ise 581 milyon 250 bin TL olacak. Oransala göre orta düzey halka arzlardan bir tanesi bu. Bu halka arzda dikkatimi çeken konulardan bir tanesi normalde 1000 lot altı, 1000 lot üstü, 10.000 lot altı, 10.000 lot üstü gibi kavramlar vardı. Ancak bu halka arzda böyle bir durum yok. Yani küçük yatırımcı ne kadar istiyorsa o kadar talep etme şansına sahip. Ancak bütün talebini alabilecek gibi bir durum yok. Benim şahsi görüşüm talep ettiğimiz miktarın %1,5 ile %3,5 arasında gelebilecek olması. Bu sadece kendi görüşüm olmakla birlikte yatırım tavsiyesi değildir. Peki bu firma halka arz geliriyle ne yapacak? %30 işletme sermayesini geliştirmek için kullanacak. GES yatırımı için %20 ve 25'lik bir rakam belirlemişler. Unlu mamuller tesisi ve makine cihaz yatırımına %15 ve %20, ilave ham madde ve mamul deposu kapasite artışına ise %10 ile %15'lik bir halka arzın gelirlerini kullanacaklar. Söke Un'u 2021 yılında hepimizin bildiği Uluun satın alıyor. Uluun satın aldıktan sonra karlılıklarında ve mali tablolarında muhteşem bir yükselişler var. Şöyle ki 2020, 2021 ve 2022'deki dönem varlıklarına baktığımızda 173 milyon, 251 milyon ve 1 milyar TL. Duran varlıkları 88 milyon, 161 milyon, 351 milyon. Toplam varlıkları 262 milyon, 412 milyon, 1.3 milyar TL. Gözüktüğü üzere 2021 ve 2022 yılında firma kendini gerçekten toparlamış. Karlılıklarına baktığımız ise brüt karı 77 milyon, 90 milyon, 290 milyon kar. Esas faaliyet karı 35 milyon, 41 milyon, 201 milyon kar. Dönem karı ise 10 milyon, 12 milyon ve 126 milyon kar olarak açıklamışlar.
Ayrıca Söke Un'un katılım endeksine uygun olduğunu hatırlatmak isterim. Katılım endeksine uygun olması kazandığı paranın İslami şartlara uygun olmasıyla katılım endeksine katıldılar. Bu firmada katılım endeksine uygun olduğunu bize bildirmektedir. Taahhütler kısmında ise şirket halka arzdan elde edeceği gelirin %20'sini 15 milyon 500 bin lotu 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlamaktadır. Ayrıca bir yıl boyunca sermaye artırımı yapılmayacağı ve dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği firma tarafından taahhüt edilmiştir. Uluğun iştiraki olan bu Söke Un'da da portföyün çeşitlendirmesi ve olası bir gıda krizlerinde bize kâra geçirebilmesi için güzel bir hisse olduğunu düşünüyorum. 7.50 fiyattan halka arzdan girilmesi durumunda uzun vade portföylerde bekletilebilir. Bu halka arza genel olarak baktığımda bütün aracı kurumlardan katılabiliyoruz. Sadece ben Akbank'ı göremedim. Akbank'ta sadece hesabı olanlar da müşteri hizmetlerini arayıp detaylı bilgi alabilirler.
60 yıldır aramızda güçlü bir bağ var. Sen istersen dokun. Sevdiklerine gönül rahatlığıyla lezzetli sofralar hazırlamak istiyorsan güvene dokun.
Hadi çocuklar sofraya.
Eline sağlık anneciğim.
Pizza mı söylesek?
Ben yaparım.
Ne yapacağını bilemediğin anlarda tecrübeye dokun.
Hoş geldin. Ellerim bununla. Böyle gideceğim. Bak nasıl güzel mayalanmış. Efendim.
Çok güzel gözüküyor.
Çeşit çeşit lezzet istiyorsan ustalığa dokun. Türkiye'nin en bilinen un markası Söke ile güvene, tecrübeye, geleceğe dokun. Söke.
Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan abone ol kısmına tıklamanızı rica ederim arkadaşlar. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatırım. Size bol kazançlar dilerim.